Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ali. Bugün sizlerle birlikte craftman oynuyoruz. Bugün sizlerle birlikte Craftman'da çok güzel oyun oynayacağız. Şimdi ben kendi kostümümü seçiyorum. Bu benim kostümüm. Evet arkadaşlar, şimdi arkadaşım çağıracak. Arkadaşım beni çağıracak. Şöyle bekliyorum. Hamude, biz seninle mikrofonda konuşuyoruz ya. Ben sana şey diyeyim. Ben kule yeni bir tane açayım. Açayım, sen de biz de onunla oynayalım. Tamam, ben yapıyorum. Creative olsun. At kavete basalım. Düz dünya olsun. Create diyorum. Oldu. Adam seni bekleyeceğim. Bekle. Şimdi birazdan gelecek sana. Hamde ne diyoruz?
Abone olun.
Like atın. Bildirimleri açın arkadaşlar. Eğer bu video 10 like gelirse bunun devamı gelecek. 10 like, 10 like, 10 10 10 10. Eğer arkadaşlar imkansız bir şey ama 100.000 takipçi olduğumuzda kafamı sıfıra vuracağım. Hem de gözlerinizin önünde bir açılmadı be sende. Ne kadar düz.
Hadi ya, ne zaman açacak?
Dur be, düz dünya yükleniyor. Çok düz oldu galiba bu. Ne oldu? Ha, açıldı. Reklam çıktı. Allah! Şeydi, telif yiyeceğiz şimdi Allah'ım. Dur arkadaşlar, reklamı götürüp geliyorum. Evet arkadaşlar, geldik. Kardeşim de burada. Merhaba Ahmet, nasılsın?
Selamünaleyküm.
Şimdi arkadaşlar ilk deneyimiz şuymuş. Slime block alıyormuşuz. Nerede slime blokları? Slime block yok aga. Ha, buldum. Şimdi slime block alıyormuşuz. Bir de bir tane tekneye ihtiyacımız var arkadaşlar. Şimdi biliyor musunuz ne yapacağız arkadaşlar? Ama yapma lütfen, yapma. Yapma yoksa seni serverdan atacağım. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapacağız. Tamam mı arkadaşlar? Şunu kıralım. Arkadaşlar, arkadaşım yapma lütfen. Ama yapma. Arkadaşlar benim kardeşimin adı bu arada Muhammed Halil. Söyleyeyim yani. Benim de adım Ali Halil. Geçen videoda söylemiştim zaten. Sonra arkadaşlar gelip bir tane tekne koyuyormuşuz buraya, tamam mı arkadaşlar? Sonra uçmaktan kim kırdı bunu? Hamde kırma lütfen. Tamam mı? Sonra arkadaşlar şöyle, ama çok kayıyor bu ya. Aa bak arkadaşım yaptı mesela. Dur kır tekneyi. Zıpla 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 zıpla. Zıpla dur. Öyle üzerine dur. Seni kır. İşte bak. Arkadaşlar Arkadaşlar izleyin.
Arkadaşlar yaptım. Ali beni izlesinler Ali.
Tamam dur.
Şunu kır. Tamam. Beni izleyin arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın Hamde'yi izliyoruz. Dur. Hamde dur.
Arkadaşlar izleyin arkadaşlar.
Hamde dur dur dur. Dur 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 dur.
1, 2.
Dur hayır dur, zıplama şimdi, bekle Optimums.
Seyirci modunu aldım. Gösteriyorum. Adam da yapabilirsin.
Şimdi gösteriyorum arkadaşlar. Şöyle.
Şöyle koydu.
Şimdi şöyle zıplıyoruz. Dur.
Zıplıyor bak.
Arkadaşlar. Hop.
Bakın bak.
Gidiyorum. Selamun aleyküm.
Gördünüz mü arkadaşlar? Çok güzel değil mi?
Oo, gidiyorum artık.
İşte bu kadardı.
Gel hadi beraber yapalım.
Şimdi arkadaşlar biz de bir tane yaptık. Bu bizim kendi deneyimiz. Arkadaşlar adı neydi? Bir tane düğmeye ihtiyacımız var. Şu. Bir tane redstone'a ihtiyacımız var. Blok herhangi fark etmez. Bir de TNT'ye ihtiyacımız var. TNT nerede?
Kapıyor.
TNT. Arkadaşlar şimdi şöyle az suyu almayı unuttuk. Arkadaşlar biz bunu kendimiz yaptık. Yani kendimiz öğrendik. 3, 4, 5, 6. Hamude dur. Arkadaşlar reklam çıktı. Evet arkadaşlar tekrardan geldim. Bunu buraya koyuyorduk. Şöyle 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 şöyle. Hamude sesi kısar mısın? Biraz çok ses geliyor da. Şöyle koyduk. Dur. Ya başlarım he. Sonra bakın arkadaşlar şuradan bir tane suyu salıyoruz. Hamudeciğim sen lütfen dokunma. Arkadaşlar sonra alıyoruz. 1, 2, 3 tane TNT. Tamam mı arkadaşlar? Böyle yola dizelim. Sonra arkadaşlar şu düğmeyi buraya koyuyoruz. Arkadaşlar burada duruyoruz. Şu düğmeye basıyoruz. Sonra bakın arkadaşlar birazdan ne olacak? Woohoo!
Arkadaşlar ben ne deniyorum?
Tamam dur Hamude dur, sana ben bir hazırlayayım düzeneyi. Öyle. Sonra Hamudeciğim sana dur bekle, sana bas dedim mi basacaksın. Bekle bekle. Hadi bekle. Öyle bekle. Seyirci modunu alayım. Ama Hamude başlayabilirsin. Bakın arkadaşlar ne oluyor Hamude? Oha! Abi bu ne? Oha! Oğlum uçarak hile yapma lan. <laughs> What? Buraya efekt. Arkadaşlar bu ikinci deneyimiz. Üçüncü deneyimiz ne biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi gelin.
Arkadaşlar üçüncü deneyimiz abone olmak.
<laughs> Helal lan sana. Slime yine slime ile ilgili bir şey. Arkadaşlar şöyle bir şey var. Tam arkadaşım gidiyor. Amca görüşürüz. Arkadaşlar şimdi birazdan şu son deneyimiz zaten arkadaşlar. Arkadaşlar son deneyimizi gösteriyoruz. Sonra arkadaşlar geliyoruz. Şöyle dur arkadaşlar çok ses geliyor. Bir dakika geliyor. Evet arkadaşlar ben geldim şimdi. Ne yapacaktık? Ha? Kar topu alacaktık. Kar topu nerede? Kar topu. Kar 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 kar. Kar topu nerede lan? Harbiden. Kar topu burada. Arkadaşlar şöyle bir hile varmış. Şunun üstüne atınca arkadaşlar ya. Ben bir daha şu gemiliği deneyeceğim. Arkadaşım oldu ama ben yapamıyorum bir türlü. Arkadaşım yapmayı başardı. Ben de yapacağım. 1, 2, 3, 4 sonra 1000. Olmadı be, dur bir daha deneyeceğim.
Şöyle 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 bin. Ya dur arkadaşlar, geliyorum. Evet arkadaşlar, geldik. Dur. Şöyle bir şey yapsak nasıl olur? Şöyle en üste çıkıp zıpla. Zıpla. Zıpla binip. Niye olmuyor ben? Tam ortaya getirsek arkadaşlar. Oluyor mu? Love what? Dön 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 dön. Tövbe yarabbim. Öyle. En üstte uçsam. En üstten böyle zıpla. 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 Tövbe tövbe. En üstten zıpla. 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 Bas. Arkadaşlar havadayım. Şaka şaka. Tamam arkadaşlar, bir de son deneyimiz olsun bu. Son. Şimdi şöyle yukarı alalım. Arkadaşlar şöyle başka blok bulamadım. Şöyle rastgele koyayım neyse. Şöyle. Tavuk yumurtası lazım bize. Bir tane tavuk yumurtası. Tavuk yumurtaları bu. Evet bu. Bir tane de ip lazım. İp de burada. Bir de tam tekne de var. Tamam. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey oluyormuş. Ben geleyim şöyle tavuk. Bal. Dur öyle değil. Tavuk. 1 2. Şöyle 4 tane yapsak yeter mi ya? 2 küçük 2 büyük bizi kaldır mı? Tamam arkadaşlar, şimdi elimize tekneyi alıp Püf, tövbe. İn lan. Şuraya bak, direkt biniyor ya. Tamam. Bu arkadaşlar uçmamız gerekiyor. Hadi Allah. Durun arkadaşlar, dur. Şöyle ekranı bir yapayım, dur. Çık buradan, back. Back. Optimus bilmem neyli bilmem neyli. Leftiri neydi ha? Burada mıydı? Heh, tamam. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar. Gelin lan. Arkadaşlar çakmaymış. Umarım videomu beğenmişsiniz arkadaşlar. Herkese görüşürüz. Bye.